Benim bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyunu, hem de en o kadar çətindir ki bunu Einstein bile keçəməz. Bak görürsünüz də normal qara geri zekalı qara üzüm kimi. Bak geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gördünüz mü töreledim? İlla ben deliyim. Tap toteri habasa. Aa, bura kolay ama o bir seviyede. Aa! Hızlı hızlı keçiriyor. Hiç olmadan keçiriyor. Aa! Apta! Aa, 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 aa! Oh be. Aa, yine mi? Tamam, interneti bağladım ve... Aa, ay, aa, aa, aa! Ben deliyim bala. Ah, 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 ah. Oh be. Dostlar, bu seviye asandı ama siz hələ qabağı düşünün dostlar. Qabaq çox zor. Ben ne yaptım ya? Ben axır niye belə ölürüm? Karakter hoppanmaq. Başa düşdü. Allah. Nasıl düştü mü? Orada nəfər keçdiyimi heç bir... Ah! Bu tikanlardan nefret edirəm. Ah! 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 Dostlar, dostlar. Ah! Abla indi piyano. Vallahi de billahi de indi patlatacağım abi oyunu. Kim eləyibsə. Ha! Baba oradan nefret edirəm. 2 saattir. Oh, ben bu oyunu keçəmirəm. Hoppa. İşte. Yemezler kardeş. Yine mi? Tamam. Yaxşı gəldi indi təzədən buraya ama mən buranı seçəcəm. Deyirəm. Otursun. Lan. Deyirəm də oranı seçməliyik. Bizdə beyin bedava. Bu çətin də oyunlar var. Bəziləri şey oyunlar olur. Ne oluyor lan? Bu ne? O bu ne ya? Çok kötü. Ay kaç. Ah, kaç, kaç, kaç. Dostlar bak bak bak. Bu oyun hep bu level hələ də çətin deyil ben ne yapacağım lan? <laughs> Şüpheli. Aha bir şey olacak. %100 bir şey olacak. Lan! Hadi! Hadi! Oh, kurtuldum.
Öpşe. Oh, kurtuldum yere. Abi canavar çıkıyor ya. Niye korkuyorum ben? Aa, dostlar birkaç seviyesiydi. Çözmeye başlıyor. Ah! Abi tuzak yok diye bu zaten. Ah! Niye reklamı gelir? Dostlar, ben bilirsiniz ben Pro Max'im. Bunlar ne ya? Lan! Necə də bu? Aha, pul almalıyım. We can! Ha, bu oyun çok zor. Əslində çətin deyil, amma mən nəsə yaxşı oynayamıram. Tuzaklar var, bir dənə orada ölürəm. Bu oyun yəni çətin də olmaz da. Buranı nasıl açacağım? Aha, ana, anne. Aa! Ya bir insan niye belə bir şey eləsə? Ben deliyim. Başıma ne oldu ha benim? Hocam bu kalitesiz oldu. Ben deliyim, ben deliyim. Oy ben deliyim. Oh adamsan. Oy ben pis adamım. Oh sen de çok çok. Oy ben yaxşı adamım. Oh, altınları da almak istəyirəm. Deyirəm şimdi. Və onun altını almalıyım da. Abi boş ver sen al 5 saat. 5 saattir uğraşıram. <coughs> Ben zaten de <coughs> niye ketmiyor? Baba bu çok zor. Çok. Bu tuzaklar çətin də olur ama oyun normal çox asan da olur tuzaklar da olmasa. Hem de dünyalarca. Haydi ben nane yedim. Dat dat. Vıdı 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 vıdı. Ben bilirim ya, orada kandıracaktı beni yüzde. Niye öldüm lan? Aa, niye öldüm ben? Dostlar çok saçma. Pullara dayandırılırım. Bu ne qəribə şey. Pullar! Beni niye öldürürsünüz? Gerizekalı pullar! Aa! Ah, pullar beni öldürürse...
Oldu. Ya bunları götürməməliyəm yəni. Abi, oyunda belə şey olarsa mən kafayı o cümləmi bitirmədən gəldi. Bir də baxmaq istəyirəm ora. Nə olacaq görəsən? Aa, aa vallahi gəlir. Aa. Ah! Ama oyun zor değil ama mən nəsə eləyəmirəm. Gecikirəm. Ben niye öldüm ya? Girmişti adam. İki yüzlü bu. Pender oxşuyur. Aa. Anahtarı aldım, ne oldu? Gel. Gel. Dur. Yaxşı, mükəmməlcə oyunlarımız. Niyə ölürəm? Mən başa düşmürəm. Niyə orada ölürəm mən? <laughs> Ölmək də istəmirəm. Baba. Aa, çok hızlandı. Oh be. Bəlkə hayatım bəlkə gəlmiş geçmiş ən çətin level burada dostlar. Ben bunun ikincisini seçməyi istəyirseniz bak dedi. Ay %100 burada. Lan ben ona basmadım ki. Aa, he. Oy ağırsız ağırlara bak. <coughs> Aha mən indi. Aa. Hə, başa düşdüm burada değil. Ay ben niye ona basmadım %100 bir şey olacaq. %100 bir şey olacaq. %100. Artık ben bu. Aa! <laughs> Yine mi? Of. Hop. Ah! Kalkan! Aa, başa düştü. Hoppa. Ben deliyim. Da. Aha yemezler. Lan ben deliyim. Oyun bana delidir. Bak yine. Orası zıplama. Ay. Hoppa. Hoppa. Abi ağlayacağım, bu çok zor. Ama çətin değil daha dostlar. Ben niye oynamıram? Yaşlandım. Godo. Judy. Happy happy. Abi %100 buradan bir şey olacak.
Aa, niye öldüm ya? Ne oldu? Bura gedir. Ha, kandırıkçaya bax sən. <coughs> Zaten biraz xəstələnmişəm, ona görə çox video gəlmir. Ha, bu oyun kolay ki. Ya. Aa! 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 Oyun hardan bildi? Ben deliyim. Ben niye keçəmirəm? Özümü apoyduymuşam kimi hiss edirəm. Amma Brawl Stars'da əlayam. Mən nə danışıram? Bu oyun fərqli. Oh, bismillah, bismillah. Hə, biz sadəcə tərəfənə. Aha, mən nane yedim. Aa! Ne? Aa! Aha. Keçdim. Beyin bedava. Hopala! Aa! Aa! Aa, ben bu oyunu hatırladım ya. Eskiden de oynayardım ama ben orayı nasıl yapayım ya? Benimle dalga geçirler oyuncular. Eski oyuncular gözüne. Vaa! Hadi. Hadi be oğlum. Vaa! Bunu başaracağım. Ah! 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 İyi. Dur. Laka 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 ka laka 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 laka. Ana ne var? Aa, abi çok zor bu. Bu belə çox çətindir. Kaç. Aa. Aa. Aa, bu burada. Aa, bu da burada. Aa, o da burada. Ben deliyim. Dostum. Dostum. Orada bir şey yoktu. Ah. Dostlar, bu oyun dünyadakı en rahatlayıcı oyundur. Görürsünüz? Bakın, bakın görünmez olmak ne asan da. Bakın dostlar, bu oyun çok infeksiyon. <gasps> O da. Oraya değmedim. Of. Ah. Sıra sıra diye açılmıyor. Bu niye görünmür o? Ben ne yapacağım? Bu oyunu gözleyeyim. Dostlar, videomuz burada bitti. Çünkü burayı kesemmirəm. Bakın. Ya pis deyirəm. Bakın yine kesemmirəm. Orada kutu var. Orada hoppadıram ama yine olmur. Bakın bize göstermiş istəyirsiniz. Hop. Səbirdə gözləmək olur ki 5 saat açılır. Aa!
5 saat açılırlar və bloklar düşür. Mən nə ağarı? Bu burada hoppanamıram mən yazıq. Aa, delireceğim. Ey Elmin, Elmin keçəcək. Elmin ailəsi keçər. Elmin ailəm yoxdur. Nə? Ah. Orayı gözləmək lazım. Bak bak. Aa, biz hoppananda gəlir o yoxsa. Ben deli duracağım. Ah! Ah! Ah!